Hakan Yılmaz olacak. Yılmaz İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey.
Şimdi rakamları bugün açıkladık. Muhtemelen yayını da başından beri izliyor olabilirsiniz. İzlemediyseniz kısa bir özet yaparım sizin için. Ama rakamlar son derece açık. Tüm zamanların en yüksek Temmuz ayını yaşadık. Yine tüm zamanların en yüksek Ağustos aylarından birini geride bıraktık. Tüm zamanların en iyi Haziran aylarından birini geride bıraktık. Yani son 3 aydan bahsediyorum. Bir defa hem kendi firmanız ölçeğinde hem konut sektörünün geneli ölçeğinde satışların 0,64 kredi faiziyle birlikte nasıl ivmelendiğini, ne tür şeyler yaptığınızı, sonuçların size nasıl döndüğünü, yeni projelere adım atmanız için bir zemin yaratıp yaratmadığını, aklınıza gelen her şeyi bizimle paylaşmanızı istiyorum. Ekranımızda grafikler dönecek. Bu arada görüntülerimiz de olacak. Buyurun.
Tabii ki Ali Bey. Bildiğiniz gibi geçen sene faiz oranları oldukça yüksekti konut kredilerinde. Yaklaşık %2, 2,5 seviyelerindeydi aylık bazda. Yılbaşı itibarıyla bu 0,99'lara gelmişti. 0,99'lara geldiği andan itibaren de sektör olarak bir hareketlenme söz konusuydu. Haziran ayı başında kamu bankalarının verdiği destekle beraber sizin de bildiğiniz gibi 750 bin liraya kadar olan kredilerde 0,64, 1 milyona kadar olanlarda 0,69 ve 1 milyonun üstündeki konut kredilerinde de 0,79 faiz oranı kullanılmaya başlandı.
Evet.
Bunun başlamasıyla beraber 2 senedir, 3 senedir alımlarını öteleyen gayrimenkul alıcıları bu fırsatı değerlendirerek bir an evvel konut sahibi olmak istediler. Zaten 2-3 seneden beri bekleyen bir talep söz konusuydu. Faiz oranlarının yüksekliğinden dolayı insanlar gayrimenkule pek sıcak bakmıyorlardı. Bu faiz düşüşüyle beraber sizin de demin ifade ettiğiniz gibi geçen ay itibarıyla 229 bin adet konut satıldı Temmuz ayında. Bu ay itibarıyla da Ağustos ayında 170 bin adet konut satıldı. İlk 8 aylık Ocak ve Ağustos ayı dönemine baktığımız zaman da toplam bazda 1 milyon 24 bin adet konut satılmış oldu. Ki Covid sürecinde bildiğiniz gibi yabancı alıcılar da henüz devreye girmiş değil. Yani bunların da devreye girmesiyle beraber sene sonuna kadar 1 milyon 400 bin, 1 milyon 300 bin toplam satış yapılan konut sektöründe bu rakamlar rahatlıkla geçilebilecek Yine 1 milyon 400 ve 1 milyon 400 bin üzeri bant rahatlıkla yakalanabilecektir.
Peki bir ölçekleme yapalım o zaman isterseniz. Mesela şu anda sizin kaç konuttan oluşan bir stokunuz vardı? Bu kredi faizi uygulamasından önce, yani 0,64 faiz uygulaması başlamadan önce elinizdeki konut stoku ne kadardı? Sayı olarak merak ediyorum.
Tabii şöyle ifade edeyim. Yani
Ve ne kadarını sattınız? Evet.
bizim Düşler Vadisi projesinde toplamda 1300 adet villamız vardı. 2+1'den 6+1'e kadar. Geçen sene ilk lansmanı yaptığımız dönemle beraber sadece 300 adet villayı biz satışa çıkmıştık ve bunun yarıya yakınını satmıştık. 150'nin üzerinde villa satmıştık.
Evet.
Fakat bu faizlerdeki düşüşten sonra son 3 ayda 300 küsür tane daha villa sattık. 200 villada bir etap daha açtık. Onlar da şu anda tükenmek üzere de yaklaşık 480 adeti buldu. Toplam açtığımız zaten 500 villaydı. Şimdi bu ay içinde bir 200 villa daha hazırlıyoruz. O 200 villayı da bu ayın içinde ikinci etap olarak müşterilerin beğenisine sunacağız. Zaten bizim projenin özelinde baktığınız zaman Covid sürecinde insanlar biliyorsunuz evde kaldılar, evlerden çalışmak zorunda kaldılar.
Evet.
Bizim projemizde geniş bahçelerden ve villalardan oluşan bir proje olduğu için oldukça tercih edilir bir hale geldi. Zaten diğer projelere de baktığımız zaman eskiden evlerde, binalarda balkonlar Fransız balkona dönmüştü. Yani hiç balkon konulmuyor gibi bir şeydi.
Evet.
Fakat bu Covid süreciyle beraber yeni hazırlanan projelerde geniş balkonlar yeni ön plana çıktı. Özellikle bahçe katları daha fazla ilgi görmeye başladı. Bu süreç bize aslında yaşam tarzımızı biraz değiştirmek anlamında etkili oldu. Diğer taraftan biz mesela ilk etapta yaptığımız villalarda 3+1 veya 4+1 villalarımız vardı. Bu yeni planladığımız etaplarda bunları 3,5+1 ve 4,5+1 şekline getirdik. Yani yarım oda daha ilave ettik. O yarım odayı da ilave etmemizdeki sebep insanlar artık home office çalışıyor. Onlara da çalışma ortamını sağlayabileceği ekstra bir oda lazım. Bu yarım odalarda insanların o ihtiyacını görecekler.
Evet. Şimdi eskiden, yani koronadan önce bir konutu pazarlarken ya da bir siteyi pazarlarken işte havuzu var mı? Var, o güzel. Peki yeşil alan ne kadar? Şu kadar, o da güzel falan deniyordu. Şimdi Tamamen trend değişti. Daha doğrusu model değişti. Şimdi artık pergola var mı? Verandası ne durumda? Balkonu ne kadar geniş? Avlulu mu değil mi gibi kriterler aranıyor. Bir de doğanın kucağında olması, yani işte insanlardan mümkün olduğu kadar uzak. Artık buna doğru gidiyoruz. Fakat sorun şu, İstanbul hem çok küçük hem yeni yerleşim için fazla imar izni verilmiyor, verilmemeli bence de. Bu sorunu nasıl aşacağız? Yani İstanbul'a yapılabileceklerin azamisini yaptıktan sonra elimizde <laughs> kalanla nasıl idare edeceğiz?
Şimdi Ali Bey, şöyle sizin de ifade ettiğiniz gibi artık İstanbul'da arazi yeni projeler üretmek oldukça zor. Yani bundan dolayı baktığımız zaman İstanbul'un kuzey bölgesine kaymaya başladı şehrin merkezi yavaş yavaş ki aslında bu doğru bir şey. Biz çünkü 99'da bir deprem yaşadık. Bu yaşadığımız depremde özellikle Marmara bölgesine yakın, Marmara Denizi'ne yakın olan bölgelerde özellikle işte Kartal, diğer tarafta Avcılar, bu bölgeye baktığımız zaman o hatta oradaki yapılaşmaların aslında en son yapılaşma yapılacak yerler olarak değerlendirmemiz gerekiyordu.
Evet.
Biz deprem gerçeğini de zaman zaman biliyorsunuz unutuyoruz. Ne zaman ki bir deprem oluyor. Geçen Elazığ'da, Malatya'da deprem olduğu zaman deprem gerçeğini tekrar hatırladık. Yani aslında baktığımız zaman artık İstanbul yavaş yavaş kuzey tarafına kaymalı. Mevcut şu andaki kentsel dönüşümde de hükümetin verdiği bir takım destekler var. Yapılıyor fakat gerektiği hızda değil. Şu anda bu kentsel dönüşümde yapılacak olan binalarda da yüksek katlı değil, daha az katlı binalar yapmak mecburiyetindeyiz.
Tercih ediliyor. Evet.
Gerekirse oradaki mal sahibi olan, daire sahibi olan insanların bir kısmı orada yaşamalı, geri kalan kısımlarını oradan transfer etmeliyiz.
Evet.
Bu deprem gerçeğini de unutmamamız gerekiyor.
Peki, bir dakika vaktimiz kaldı. Onu da bu konut projesinin, yani düşük faizli konut projesinin gelecek yıl ve sonraki yıllarda da devam ettirilmesini ister misiniz? İvmelenmeye bir katkısı olur mu? Yoksa hayır, doygunluk noktasına geldik, artık bu noktadan sonra normal faiz oranları, normal vadelerle yolumuza devam edelim mi diyorsunuz?
Ali Bey, şimdi baktığımız zaman Türkiye'de 650 bin yeni evlilik, 350 bine yakında boşanma söz konusu. Bu rakamlara baktığımız zaman artık genç bir nüfusa sahibiz. İşte bu rakamlara baktığımız zaman konut üretilmesi mutlaka gerekiyor. Yani 1 milyon bandında senelik minimum konut üretilmesi lazım Türkiye'de şu anda. Tabii ki faizlerin düşük olması, uzun vadeye yayılması insanları da kira öder gibi ev sahibi olmasına sebep oluyor.
Evet.
Bundan dolayı bunun devam etmesi konut alıcıları için iyi olacaktır.
Daha doğru diyor.
Diğer taraftan konut sektörü bildiğiniz gibi 250 tane alt iş kolunu da besliyor. Ekonomik anlamda baktığımız zaman da istihdamı sağlayan en büyük sektörlerden biri. Devamı şart.
Peki. Güzel mesajı aldık. Devamı şart diyor Hakan Yılmaz. Çok teşekkürler. Şimdi birazdan ekonomi takvimiyle karşınızda olacağım.